Evet arkadaşlar, beynini hallettik BVS'nin. Müşterimiz soluk yerleri de boyatmayı istediğini söyledi. Onları da boyayacağız. Parlak plastik solan kısımları da parlatacağız. Şimdi söküme geçiyoruz. Evet, motorumuzun söküm işlemlerini gerçekleştirdik. Granajlarını burada alacağız, boyayacağız. Yağ kaçakları var yağ borularında. Onları tamir edeceğiz. Yağlı yerleri yıkayacağız. Önce bir temizlik. Evet, plastikleri parlattık. Bu şekilde. Bu şekilde yağlı kısımları yıkadık. Buraları parlattık. Mavi kısımları parlattık. Bunlar boya değil, plastiğin ham madde rengi. Ön çamurluğu parlattık. Şimdi boya malzemelerini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, BVS'miz bitmiş bulunmakta. Boyasını yaptık. Koltuk kılıfını değiştirdik. Kırık ibrelerini yeniledik. Çalışır hale getirdik. Ön kısmını boyadık. Ön demir, arka demir boyadık. Şu anda kullanılır vaziyette. Sadece şu dış fan kapağını bekliyoruz. O kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.